Allah Allah, bir ses geliyor ya. Bebek ağlama sesi. Oh no. Aa, İpek ne oluyor? Ne bağırıyorsun? Ne ağlıyorsun tuhaf tuhaf, değişik değişik. Sedoş çok sinirlendim. Neden, ne oldu? Bizi burada Ada bıraktı ve gitti. Evcilik oynayacaktık. E, görüyorum, farkındayım. Evet, evcilik oynayacakmışsınız. E peki nereye gitti? Bana çok sinirlendi ve gitti. Sözünü dinlemiyormuşum. Burada acıktık ya. Tamam İpek, lütfen bağırma. Ben bir gidip Ada'yı bulacağım. Kesin odasındadır. Bakalım sana niye sinirlenmiş. Tamam ama çabuk gelin. Ay İpek de bugün arkadaşlar sinirli galiba. Ada. Ada. Adacığım neredesin? Ada. Ada üzülünce, sinirlenince nereye gider? Şatosuna girer. Evet, şatoya girer. Çok üzgünken oraya gidiyor arkadaşlar. Ada. Aa, Adacığım neyin var? Ne oldu sana? Ay dur şu pencereden bakayım en iyisi. Yüzünü buradan tam görün. Ada, İpek içeride ağlıyordu. Neyin var? Sen neden kızgınsın? İpek neden ağlıyor?
Çünkü İpek hiç benim sözümü dinlemiyor. Ben oh, no. Oynayacağım, kutu oyunu oynayacağız ama oynamıyor benimle. Dinlemiyor sözümü.
Aa, ama neden sözünü dinlemiyor biliyor musun?
Niye?
Kızım çünkü İpek çok acıkmış.
Ne?
Evet. Ve bunu sana söyleyemeden sen de sinirlenmiş gitmişsin.
Ya acıktığını hiç bilmiyordum. Bence kahvaltıdan sonra bir hep birlikte oyun oynuyor, oynayalım.
Sen İpek'i oturttur. Ben de aç değilim, ben de yemeyeceğim. Allah Allah, bir tek İpek mi aç yani? Evet. Tamam koy.
Alyacığım ama sen aç gibi görünüyorsun.
Hayır acıkmadım. Tamam koy koy.
O zaman seni oyun odasına götürelim.
Bugün bir tuhaf var. Oyun odasına mı götüreceksin?
Evet.
İyi tamam Alyoş'u.
Bence bunun ikisinde.
Tamam Alyoş'la Ela'yı oyun odasına götürelim. Orada evcilik oynasınlar. Biz de İpek'in karnını doyuralım o halde. Hadi bakalım. Kendileri bilir demek ki acıkmamışlar. Beşikte uyuyacağız biz. Bizi beşiğe koyar mısın? Tamam. Bence bu iyi fikir değil mi?
Şimdi beşiğe oyuncak getireceğim kızlar.
Olur, yaşasın, biz de oyuncakla oynarız. İpek karnını doyurunca o da gelsin, olur mu?
Olur ama
Tamam. Neyse bir oyuncak ver de hadi kızlara gidelim, İpek'in karnını doyuralım, yoksa İpek yine sinirlenecek. Aa, kutu oyunu mu oynasınlar?
evet.
Kız giydirme oyunu. Hmm, tamam.
Ve artık koydum.
Tamam hadi gel bakalım, siz kutu oyunu oynayın kızlar. Biz de İpek'in karnını doyuralım. Hadi bakalım Adacığım. Gel bakalım İpek. Oyuncağını da bak hiç elinden bırakmıyor Ada, görüyor musun? Mavi sandalyeye oturmam. Aa Ada, bir bebek ağlama sesi geliyor. Allah Allah, biz burada bebek mi unuttuk koltukta?
Yok.
Duyuyor musun sesi?
Duyuyorum.
Allah Allah, Ada emin misin kızım? Böyle derinlerden böyle acı acı bir bebek sesi geliyor Ada. Koş koş. Koş bakalım.
Cici ağlıyor.
Hangisi? Aa, Ciccio Bella ağlıyor arkadaşlar. Al anneciğim al, acıkmış demek ki.
Bence düşmüş.
Tüh. Ya, ya da düşecekmiş. Evet aynen öyle ama ya Ciccio Bella'nın dur bakalım şurada biberon olacaktı da ben biberon görmüştüm. Acıktıysa biberonla mama veririz. Ay nerede biberonu Ada? Biberonu da yok. Emziği nerede? Emziği. Şöyle bakayım.
Cebinde.
Heh, emziğini ver bakalım anneciğim. Ver de bir sussun bakalım.
Bana bakıyor.
Hala sana bakıyor değil mi? Neyse mamasını içir de barışırsınız. Aa, mamasını içmeye başlayınca hemen uykuya dalıyor arkadaşlar.
Nasıl kapalı?
E kızım mamasını ağzından çekiyorsun, o yüzden kapanıyor.
Ne?
Mutfakta yemek yapalım. Tamam olur. Şurada nelerimiz varmış? Tost makinamız var. Bir tepsimiz var ama waffle yemek ister misin? Waffle da olur. Her şeyi yiyebilirim. Çok acıktım çünkü. Tamam, çok acıkmış. Hemen waffle yapalım. Çok şanslısınız. Waffle da var. Ada ne yapıyorsun?
Yiyorum.
Ama Gül'ün yemeğini yiyorsun.
Aa! <laughs>
Şaşkın. <laughs> Gel bakalım. Ada tamam tamam. Gül zaten mama içti şimdi. Sen hemen ocağı falan hazırla.
Tamam.
Bak burada set üstü ocağımız burada.
Nerede?
Şöyle çevirelim. Evet. Ne, ne yemek istersin İpekciğim? Ne yemek, ne içmek istersin?
Anne pişiriyorum.
Çorba istiyorum. Ada çorba tenceresi kasesi neredeydi ya?
İşte burada.
Aa, tencerelerimiz de orada. İşte bu kapağı. Bir de tavamız olacaktı ama. Bakayım. İşte bu da tavamız. Ada ne yaptın? Arkadaşlar bakar mısınız? Tencerede biberonla ayakkabı mı pişiriyorum ben akşam size?
<laughs>
Ay hayret bir şeysin Ada.
Aa bak bak buldum.
Heh, dur Gül. Bak biz yemek yapacağız şimdi, sen sakın ağlama tamam mı? Al bakalım, bu da senin çıngırağın. Bekle şimdi Ada, piknik sepetimizde neler var acaba?
Bir şey yok ki.
Aa, burada bir sürü sebzeler var. Sebze de pişirebiliriz. Meyve püresi de yapabiliriz. Bak şurada domates de var Ada. Ne yapmak istersin? Waffle mı pişiriyorsun? Ama waffle pişmez ki. Hayır kızım, waffle burada kızarır. Onlar pişmez. Şaşkın seni. Yine yanlış koydu arkadaşlar. Ya ne yapıyorsun? Anneciğim bırak, burada waffle pişireceğim. Ya bırak. Kızlar gerçekten çok acıktım. Şimdi sırası değil. Tamam. Ben hemen İpek'e waffle yapıyorum. Hadi bakalım. Benim waffle'larımı çok lezzetli olacak Ada'nın yaptığımı. Ada bir tane de bana kalsın.
Tamam.
Düğmesine basıyorum. Bol buharlı waffle'ım kızarmaya başlasın.
Evet, bardak hazırlıyorum. İpek'in tepsisini hazırlayalım. Şöyle küçük bir waffle tabağı. Aa, set oldu.
Ben pişiriyorum.
Mor bardak, mor tabak. Ay, Ada da pişiriyor bir şeyler ama dur bakalım nasıl pişiriyor.
Bunlar, burada bunlar ne?
Çok merak ettim. Onlar domates.
Ee, görmedim.
Domates koydum ben de. <laughs> Hadi bakalım. Aa, havuç falan da var ya.
Pişti.
Dur bakalım, belki havuç da yer.
İpek yemeğim hazır.
Tamam, sen orayı hazırla.
Ve yemek.
Ay, benim daha yemeğim olmadı arkadaşlar. Heh, şurada da tost pişireyim.
İpek işte yemek. Yemeğin geldi.
Ada sen çok hızlısın bugün. Dur şöyle çift kaşarlı tost yapıyorum hemen.
Evet.
İşte.
İpek yemeğin geldi.
Ve benim waffle'ım da kızarmış. Neredeydi maşası ya? Maşası vardı bunun.
O tost mu kızarmış? Dur.
Waffle'lar da kızarır. Ada benim tabağımı niye kullandın?
Aa ben onu benim tabağım sanmıştım.
Ada çok hazırcısın arkadaşlar. Ada benim tabağımı kullandı. Şimdi yeni bir tabak seçmem gerekecek. Neyse.
Ben düşmüyorum.
Ve işte ve işte maşayı buldum.
Peki yemeğin hazır. İpek, neden bana ses vermiyorsun?
Ay çok güzel olmuş. Ellerine sağlık adacığım. İşte bu da benim waffle'ım.
Aa, ve domatesler.
Domatese bayılırım. Çok lezzetli olmuş.
Ve şey koydum.
Ne yani, Adanın yaptığını mı beğendim? Ben o kadar uğraştım. Evet ama Adanın yaptıkları çok lezzetli görünüyor ve rengarenk ve bir sürü de çeşit var. Allah Allah. <laughs> İyi tamam madem. Bu tostları kim yesin o halde? Bak ya, dur şunu da ben yiyeyim o zaman. Ah, ay tostum düştü. Bak o tostum da arkadaşlar bakar mısınız Ada? İkisini de sen mi yiyorsun? Aşk olsun, bana hiç tost bırakmadın. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı,
Videomuzu unutmayın.
hoşça kalın.
Bay bay. Sos.
Ya evet ben duyuyorum. Ada bir yerlerde senin bebeğin var ve ağlıyor. Ay hiç umrunda bile değil ya. Kızım sana söylüyorum. Hey! Bebeğin ağlıyor diyorum hanımefendi.
Aa şimdi duydum.
Ya tableti önünden alınca duydu arkadaşlar. Gel bakalım. Sanırım yukarıda ağlıyor bebeğin. Bak Mişa'yı da götürüyor. Hadi bakalım Mişa mı bakacak bebeklerine?
Hayır.
Kesin Gül'ün sesi bu arkadaşlar, kesin. Senin odandan geliyor sesler. Aa, gittikçe sesler yakınlaşmaya başladı arkadaşlar. Ya Mişa'yı da aldı getiriyor. Düşüreceksin yavaş. Kızım Mişa senin kadar oldu zaten. Aa, gerçekten de Gül ağlıyormuş.
Neyi var bebeğim?
Ay Ada böyle susmayacak galiba, çok ağlıyor. Belki de karnı acıkmıştır.
Onu hemen mama sandalyesine alayım.
Tamam, Gül'ü mama sandalyesine alalım.
Burası dolu.
Aa, Ciccio Bella. Merhaba, siz de mi buradaydınız İpek? Ee, İpek seni şöyle alalım, gel bakalım. Heh, gülüm ama sandalyesine oturtalım. İpek sen de böyle otur. Yaşasın, piknik yapalım.